İlk gece hakkı belli bir bölgedeki elitlere, yani hükümdarsa hükümdara, krala, derebeyine ya da ağaya tanınan bir haktır. O topraklarda bir düğün olduğunda gelinle ilk gece oradaki hükmedenin yatabileceğini anlatır. Tarihte ilk gece hakkına ilk defa Gılgamış destanında rastlıyoruz. Gılgamış Uruk halkına zenginliği getiren kahramansı bir hükümdardır. Ama aynı zamanda zulmünün altında halk inim inim inlemektedir. Tanrılar buna kulak verirler ve Gılgamış'la baş edebilecek bir eşini yaratırlar. Böylece Uruk halkı derin bir nefes alacaktır. Zaten Enkidu'yla Gılgamış'ın ilk karşılaşma anları bir düğünde olacaktır. Gılgamış yine ilk gece hakkını kullanmak için düğüne gitmektedir ve odada gelin onu beklemektedir. Enkidu ise buna engel olmak için dev gibi kapıya dayanmıştır. O anda Enkidu Gılgamış'a içeri girmesine izin vermediğinde aralarındaki büyük kavgaya Uruk halkıyla tanıklık ederiz.
You're empty. So are you.
Çok farklı zamanlarda, farklı coğrafyalarda aklımızın almadığı gelenekleri hep duyarız. Bunlardan bir tanesi de mesela döl alma geleneğidir. Bunun kaynağı ilk gece hakkından çok eskidir. Çünkü ilk gece hakkı tamamen ataerkil bir içeriğe sahiptir. Ama döl alma geleneğine baktığımızda ise anaerkil toplumda ortaya çıkabilecek bir gelenektir. Genç bir kadın eğer bir erkekten çocuk sahibi olmak istiyorsa gidip onunla yatabilir ve onun çocuğunu doğurabilir. Sonrasında da biriyle evlendiğinde çocuklarına evleneceği kişi babalık yapmak zorundadır. Bu geleneğe göre ilk gece hakkı daha kuşkuludur. Antropologların birçok yerli kabile üzerine yaptıkları araştırmalarda o halklarda şeflerin de çok evlilik gibi ayrıcalıkların olduğunu görmüşlerdir. Ancak o toplumlarda halkın kendisi şefi kontrol etmek ve şefi kendine borçlu bırakmak için böyle bir hakkı ona veriyordu. Yoksa şefin zorla sahip olduğu bir hak değildi bu.
İlk gece hakkı söz konusu olduğunda tartışma daha çok Avrupa ve özelde de Orta Çağ Avrupası ile ilgilidir. Peki Orta Çağ Avrupa'sında toplum yapılanması, ekonomik ilişkiler nasıldı diye baktığımızda toplum temelde iki gruba ayrılıyordu. Bir, soylular ve toprak sahipleri, ötekileri ise toprağa bağlı köylülerdi. Genelde belli bir bölge, yani soylunun toprakları üçe bölünürdü. Bir kısmı soylu için işletilen topraklar, bir kısmı ortak kullanılan topraklarken diğer kısım köylülere aitti. Ama aslında tamamen mülkiyetinin köylülerde olduğunu söyleyemeyiz de daha çok işletme hakkı onlardaydı. Fakat köylülerin bütün hakları bu toprakla ilişkileri üzerinden belirleniyordu. Onları toprağından söküp atamazdınız ama onlar da toprağını terk edip gidemezlerdi. Mesela belli bir toprak bir soyludan başka bir soyluya geçtiğinde köylüler de çalışanlar olarak o soylunun hizmetine geçerlerdi. İşte ilk gece hakkı tartışmalı olsa bile diyelim ki bir genç kız eğer başka bir soylunun toprağındaki bir erkekle evlenecekse ve oraya gidecekse o bulunduğu derebeyine belli bir başlık parası ödenmesi gerekiyordu. Bu geleneğin varlığı kesindir. Buradaki mantık ise normalde o toprakta yaşayan köylüler derebeyine karşı belli ödevleri bulunmaktaydı. Ya yetiştirdikleri ürünün bir kısmını ona verirlerdi ya da zamanı gelince gidip derebeyinin toprağında çalışırlardı. Bundan dolayı da gelin olan kadın o topraktan gideceği için aslında derebeyi bir çalışanını kaybediyordu ve bunun telafi edilmesi için de ona bir başlık parası ödenmesi gerekiyordu. Ortaçağ Avrupası için söz konusu olan bu tartışma tuhaf bir şekilde özelde de belli bir coğrafya üzerine <laughs> yoğunlaşmaktadır ve burası Büyük Britanya adasındaki kuzeyinde bulunan İskoçya'dır. Aslında bu konu bir filmde de işlenmişti. Mel Gibson'ın oynadığı İskoç kahramanlarından William Wallace'u canlandırdığı Cesur Yürek'ten bahsediyoruz. Filmde İngiliz kralı uzun bacaklı Edward'ın İskoç halkını yıldırmak için oraya gönderdiği kendi soylularına ilk gece hakkını tanıdığını görüyoruz. İskoç'un kendi soyluları ise İngiliz kralına yaranmak için bu hakka karşı gelmemişlerdi. Filmin başında William Wallace'un kahramanlığının üzerine inşa edileceği dramatik anlar ilk gece hakkıyla örülmüştü.
Prima nocte hakkımı talep etmeye geldim. Bu toprakların lordu olarak evliliğinin ilk gecesinde gelini yatağıma alarak bu evliliği kutsayacağım.
Yemin ederim bunu yapamayacaksın.
Bu benim soyluluk hakkım.
Peki ama ilk gece hakkı, eğer böyle bir hak söz konusuyduysa bu ne anlama gelebilir? Aslında düğünler söz konusu olduğunda eğer birilerine nikah kıyma hakkı tanınmamışsa bütün düğünlerde o toplumun evrenin yaratılışını nasıl anladıklarıyla düğün arasında ciddi bir ilişki söz konusudur. Evrenin yaratılışındaki birçok sembol düğünün kendisine taşınır ve hanenin kuruluşu aslında evrenin kuruluşunu taklit eder ve evlenenler oradan hareketle evliliğe bir anlam atfederler. Feodal Bey eğer böyle bir hakka sahip idiyse temelde şu anlama gelecektir. Ben zaten topraklar sayesinde size yaşamınızı bahşediyorum. O halde eğer bir hane kuruluyorsa neden benim damgam bu hanede bulunmasın demiş olabilir. Ve burada açıkça feodal beyin tanrılık rolüne soyunması söz konusu olacaktır. Aslında ilk gece hakkı gibi uç bir örnek üzerinden düşündüğümüzde bunu anlamakta ciddi anlamda güçlük çekiyoruz. Ama evlenme ve nikah kıymaya biraz odaklandığımızda belki biraz daha işin iç yüzünü anlayabiliriz. Öncelikle iki tane kurgudan bahsedeceğim. Biri Platon'un Devleti, öteki ise George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört eserleri. Bu kitaplarda devletin kendisi kimin kimle evleneceğine veya evlenebileceğine karar veriyordu. Ama burada sonucu çok önemliydi. O evlilikten olacak çocuklar devletin sayılıyordu. Biz de nikahı düşündüğümüzde iki tür nikahın bulunduğunu ve bunların kısmen birbirleriyle çatışma halinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi dini nikah, Tanrı'nın bakışı altında kıyılmaktadır. Öteki ise resmi devlet memurunun kıydığı nikahtır ve bu anayasanın bakışı altında kıyılmaktadır. Burada normalde herhangi bir baskı söz konusu olmadığında bir sorun çıkmadığı söylenebilir ve bu iki nikahın birbiriyle uzlaştığı söylenebilir. Ancak ne zaman ki devlet dini nikahı bastırmaya kalkarsa dindarlar nezdinde devletin kendisi işgalci güç olarak algılanmaktadır. Ve diğer taraftan devlet nikahını benimseyip dini nikahı dışlayanlar onu üzerinde bir baskı olarak gördüklerinde dini yobazlığın ya da karanlık güçlerin hakimiyeti olarak yorumlamaktadırlar. Peki evlilik konusundaki ayrımı nereden yapacağız?
Aslında eski toplumlarda herhangi birisinin nikah kıymasına ihtiyaç duyulmayan evliliklerde daha önce dediğim gibi evrenin kuruluşu mitler içerisinde nasıl algılanıyorduysa evliliğin kendisi de tamamen oradan devşirilen sembollerle organize edilip ne olduğu anlaşılmaya, evlenenlerin psişik durumu bir haneyi sürdürmek için uygun hale getirilmeye çalışılıyordu. Ancak diğer tarafta ister dinin ister devletin müdahale ettiği nikahın kendisinde alttan alta ilk gece hakkının sanki derin yansımasını görmekteyiz. Çünkü eğer dini nikah kıyılmazsa o birleşmeden çıkacak şey zinadır ve tarafların kirlenmesini beraberinde getirir. Ola ki resmi nikah kıymazsanız devlet sizin sevişmenize karışmaz. Ama çocuğunuz olursa bu sefer çocuğunuzun yaşayan biri mertebesine çıkması da imkansız hale gelecektir. Nikahın kendisi bizim üzerimizde kimin hak iddia ettiğini gösteriyor. İlk gece hakkına dönecek olursak aslında ilk gece hakkı ilk defa bin beş yüz yetmiş ikide bir tarihçi tarafından bahsedildi ve Orta Çağ'da görüldüğü söyleniyordu. Sonrasında bin yedi yüzlerde popüler oldu. bin yedi yüzlerde bunu dile getiren kişiler on sekizinci yüzyılın aydınlanmacı düşünürleriydi. Aydınlanmacı düşünürler eğer Orta Çağ'a dair konuşuyorlarsa orada bir durmak lazım. Çünkü aydınlanmacılar bizim bugün sahip olduğumuz Orta Çağ'a dair oranın karanlık ve barbarca bir çağ olduğu fikrini bize onlar kazandırmıştır. Çünkü aydınlanmacılar şöyle düşünüyordu. Onların elleriyle insanlık ilk defa uygarlık ve aydınlıkla kavuşuyorlardı. Kendi ötekilerini de inşaya koymuşlardı ve bu kendi ötekilerini Ortaçağ Avrupa'sında bulunmuşlardı. Kendilerine atfettikleri bütün olumsuz özelliklerin tersini, yani olumsuz özellikleri Orta Çağ'a atfediyorlardı. Bundan dolayı tarihçiler ilk gece hakkının aydınlanma düşünürleri tarafından uydurulmuş bir hak olabileceğini söylerler. Bundan dolayı da böyle bir hakkın Orta Çağ'da olup olmadığı son derece kuşkuludur. Ama benim kanaatim şu ki ilk gece hakkı birçok halkın imgeleminde yer almış olabilir. Bu hakkın kendisi aslında zulüm yapanları zulmünün boyutunu düşünmek için kullanılmış bir imge olabilir. Yani zulmedenin canavar imgesini besleyen bir unsur olarak üretilmiş olabilir. İlk gece hakkına dair videomuzu burada bitiriyoruz. Bu videodan haberdar olmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa lütfen onlarla paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.